Sessiz yığınların sesi olan Kimse Yok Mu Derneği, geçtiğimiz günlerde Aksu TV ana haber bültenlerinde sıkça yer verdiğimiz Pazarcık ilçesine bağlı TEDIRLIK İlköğretim Okulu'nda bulunan öğrencilerin vahim durumuna duyarsız kalmayarak bugün o öğrencilerin yanındaydı. Derneğin Kahramanmaraş Şubesi Başkanı Mustafa Timurbanga önderliğinde Kahramanmaraş'ta toplanan yardımlar orada eğitim gören öğrencilere verildi. Öğrencilere kırtasiye malzemesi, giyim eşyası ve ayakkabı veren dernek başkanı Mustafa Timurbanga, öğrencilerin durumunun içler acısı olduğunu belirterek Kimse Yok Mu Derneği olarak bu öğrencilere daha farklı yardımlarda da bulunacaklarını söyledi.
Kimse Yok Mu Derneği olarak bugün inşallah Tetirli Köyü'ne geldik. Buradaki öğrenci arkadaşlarımıza giyim yardımında bulunduk, ayakkabı yardımında ve kırtasiye yardımında inşallah bulunduk. Bu gençler bizim geleceğimiz. Bu gençleri inşallah yetiştirmek durumundayız ve zorundayız. Bu gençlere sahip çıkmak durumundayız. İnşallah pırıl pırıl görüyoruz. Kendilerine güzel inşallah gelecekler temenni ediyoruz. Bu noktada üzerimize düşen vazifeleri de yapmaya devam edeceğiz. Tabii toplum olarak el ele vermek zorundayız. Zenginiyle fakiriyle inşallah geleceğe yatırım yapmak durumundayız. Geleceğin sahibi de gençler olduğuna göre bu gençler yolda kalmamalı, kimsesiz kalmamalı. Kimse Yok Mu Derneği olarak da inşallah biz başta Tetirli olmak üzere yardımda bulunmamız gereken tespit ettiğimiz köylere yardımlarımızı ulaştırmaya devam edeceğiz. Bu noktada hocamlarla istişare içerisinde bulunacağız. Bu çocukların eğitimiyle alakalı kırtasiye yardımının yanında denemeler ve liseye hazırlık kitapları. Bu noktada da inşallah ihtiyaçlar tespit edilsin. Biz yardımlarımızı devam ettireceğiz.